Arkadaşlar merhaba. Bu videoda 7. sınıf oran orantı konusuyla ilgili daha önce bursluluk sınavlarında sorulmuş soruların çözümlerini yapacağız. İlk soruyu da çözümle başlayalım. Bir manavdaki elmaların toplam kütlesinin portakalların toplam kütlesine oranı 3/5'tir. Bu manav gün boyunca 30 kilogram elma ve 60 kilogram portakal satmıştır. Bu manavdaki geriye kalan portakalların kütlesi geriye kalan elmaların kütlesine eşit olduğuna göre portakal ve elmaların satılmadan önceki toplam kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi oranı arkadaşlar iyice biliyorsanız eğer, oran 3/5 dediğimiz zaman burada bir manavdaki elmaların toplam kütlesi diye elmaları önce söylediği için elmaları pay kısmına yazdığını, portakalların toplam kütlesi ikinci defa, hani ikinci sırada söylediği için onu da paydaya yazdığını biliyoruz. Yalnız bu 3 ve 5 olabileceği gibi, yani elmalar 3 kilogram, portakallar 5 kilogram olabileceği gibi 3'ün katları, 5'in katları, yani 3'ün ve 5'in ortak bir katı da olabilir arkadaşlar. Yani bu sadeleşmiş bir kesirdir. Dolayısıyla sadeleştiği için 3/5 haline gelmiş olabilir. Yani biz buradan sadece şunu söyleyebiliriz. Elmaların karşısına 3K diyorum. Yani 3'ün katı bir sayı olacak. Portakalların karşısına da 5K diyorum. Bu da 5'in bir katı olacak. Yalnız şöyle de şuna da dikkat edin. İkisine de aynı bilinmeyeni yazdım yanına K olarak. Çünkü ikisi de 3'ün de 5'in de ortak katı olacak. Yani aynı kat olacak ikisinin de. Örnek veriyorum. Mesela K'mız 10 sa bu elmalar 30 olacak. Portakallar 50 olacak. İkisinin de 10'ar katı olmuş olacak. Bu manav gün boyunca 30 kilogram elma ve 60 kilogram portakal satmış. Şimdi 30 kilogram elma sattığını düşünelim. O zaman kalanı nasıl buluruz? Başlangıçta 3K kadar vardı. Buradan 30'u çıkarırsak bu elmaların toplam kütlesi, kalan kısmının toplam kütlesini gösterir. Peki portakallar için ne yapmamız gerekir? Portakalların toplamda 5K olduğunu biliyoruz. Bundan da 60 kilogram sattığı için 60'ı çıkardığımızda kalan portakalların kütlesini bulmuş oluruz. Bunların ikisinin eşit olduğu söylenmiş. O halde bu ifadeyi çözersek 60'ı bu tarafa atıyorum. 60'tan 30 çıkardığımızda 30 kalacak. 3K'yı da bu tarafa atıyorum. 5K'dan 3K çıkarınca da 2K kalacak. Dolayısıyla her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde de K'nın 15 olduğunu bulmuş oluyoruz. Peki ne diyor? Satılmadan önceki toplam kütleleri diyor. Satılmadan önce 3K elma vardı. 5K'da portakal vardı. Bunları toplarsak 8K eder. 8'de de 15'i çarparsak K'nın 15 olduğunu bulmuştuk. Cevabı Ceyhan olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu oran orantıdan ziyade biraz da denklemlerle ilişkili bir soruydu. Çözümü yaparken birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin çözümünü kullandık.
Hemen 2'ye bakalım. Kısa kenarın uzunluğunun uzun kenarın uzunluğuna oranı 3 bölü 4 olan kenar uzunlukları bakımından özdeş dikdörtgen biçimindeki 8 tane fotoğraftan her birinin çevresinin uzunluğu 21 santimetredir. Asya bu fotoğrafları görseldeki gibi kartona yapıştırarak kendi soy ağacını oluşturmuştur. Buna göre bu fotoğrafların karton üzerinde kapladıkları toplam alan kaç santimetre karedir? Evet, çok zor bir soru değil. Şimdi hemen şu fotoğraflardan bir tanesini şuraya çizdiğimizi düşünelim. Bu fotoğrafların ne diyor? Kısa kenarın uzunluğu 3 iken uzun kenarın uzunluğu 4'müş. Yalnız bu 3 ile 4 olmak zorunda değil. Oranda en çok dikkat etmemiz gereken nokta bu. Birisi 3K, diğerisi 4K olarak ifade ediyoruz. Tabii K yerine X de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yani bu 3x iken kısa kenar, uzun kenar 4x. Tabii bu tarafta da 4x var. Bu tarafta da 3x var. Bunları neden yazıyorum? Çünkü çevresine ihtiyacımız var. Çevrenin 21 cm olduğu söylenmiş. Hepsini toplarsam 3, 3 daha 6, 10, 14x'in arkadaşlar 21 olduğunu bulmuş olduk. Her iki tarafı da 14'e bölersek. Şimdi bu tam bölünmüyor. Evet, tam bölünmeyebilir. O zaman biz de sadeleştiririz. Kesir halinde bırakabiliriz. Ya da 21'i 14'e bölerek virgüllü bir sayı da elde edebiliriz. Ama virgüllü sayılarla işlem yapmak kesirlere göre daha zor. O yüzden 21 ve 14'ü ikisi de 7'ye bölündüğü için 3 bölü 2 olarak bulduk. Şimdi soru bize neyi soruyor? Ona dönelim. Diyor ki buradaki bütün fotoğrafların kapladığı alan diyor. Şimdi bir tanesinin alanını bulup 8 ile çarpabiliriz. Çünkü 8 tane fotoğraf mevcut. 3x dediğimiz kısım neydi? Hemen dikdörtgeni tekrar çiziyorum. 3 ile 3 bölü 2'yi çarpacağım. Çünkü x'in 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. 9 bölü 2 elde ediyorum buraya. Kısa kenarın 9 bölü 2 santimetre olduğunu buluyorum. 4 ile de 3 bölü 2'yi çarpalım şurada. Bu da 4 kere 3 12. 2'ye bölersek 6. Şimdi bu ikisini çarptığımızda alanı bulacağız. Biliyorsunuz dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. 9 bölü 2 çarpı 6. 6 kere 9 54. 2'ye de böldüğümüzde 27 santimetre kare olarak birinin alanını bulmuş oluyoruz. Bunu bir de 8 ile çarpacağım. Çünkü 8 tane fotoğraf var. 8 kere 7 56. Elde var 5. 8 kere 2 16. 5 de elde 21. 216 santimetre kare olarak hesaplamış olduk. Cevabımız da Adana seçeneği oldu arkadaşlar. Hemen 3 numaralı sorunun çözümüne bakalım. Nispeten kolay bir soru. Burada yıldız nedir diyor. Şimdi şu şekilde bakabiliriz. 11'i 3 ile çarptığımızda 33 olmuş. O zaman 6'yı da 3 ile çarpmamız gerekir eşitliğin sağlanması için. O da 18 eder. Cevabımız Bursa'dır. Ya da çapraz çarpma seçeneğini de kullanabilirsiniz. Yani 11 ile yıldızın çarpımı 33 ile 66'nın çarpımına eşit olacağından 33 ile 66'yı çarpar, pardon 33 ile 6'yı çarpar 11'e bölebiliriz. 18 olarak yine hesaplamış oluruz. 4 numaralı sorudayız. Aynı nitelikteki 8 usta bir işi 36 günde bitirmektedir. Hemen yazalım. 8 usta 36 gün.
Bakın bu birimler önemli. Bu birimleri yazmazsanız karıştırırsınız arkadaşlar. Hata yapabilirsiniz. Ama bu birimleri yani usta, gün, işçi, işte ay, yıl filan diye yazdığınız zaman karıştırma olasılığınız biraz daha az olacaktır. Buna göre aynı işi bu ustalarla aynı nitelikteki toplam 12 usta kaç günde bitirir? 12 usta diye yazdık. Bakın ustanın altına usta gelecek şekilde. Yani birimler aynı olan birimler alt alta gelecek şekilde yazdım. X gün diyorum. Hemen burada şuraya bir çizgi çizip buraya ters orantı mı doğru orantı mı ona karar vereceğiz. Onu yazacağız. Hemen bakıyoruz, usta sayısı artarsa gün sayısı ne olur? Tabii ki daha çok usta çalıştığı için daha kısa sürede bitecektir. O yüzden usta sayısı artarken gün sayısı azaldığı için ters orantı mevcuttur. Onu yazalım TO diye. Ters orantıda şu çarpımlar birbirine eşittir. Yani 8 kere 36, 8 çarpı 36 eşit olacak 12 çarpı x'e. Bakın bunları çarpıp 8 ile 36'yı çarpıp da büyütmüyorum. Çünkü büyük bir sayı elde edersem tekrar 12'ye böleceğim için x'i yalnız bırakacağım. Çünkü x'i arıyorum. Tekrar 12'ye bölmek zor olacaktır. O yüzden çarpmadan çarpı halinde bıraktım. Yani aralarına bir çarpma yazdım. Ve sonucu yazmadan bıraktım. Her iki tarafı da 12'ye bölüyorum. Şunlar sadeleşiyor. Burada da 12 ile 36'yı sadeleştiriyorum. 3, 3 kere 8'in de 24 ettiğini, sağ tarafta da sadece x'in kaldığını gördünüz. Dolayısıyla cevabımız 24 ile Adana seçeneği olur. Hemen 5 numaralı sorudayız. Sahipsiz hayvanların bulunduğu bir barınaktaki kedilerin sayısının köpeklerin sayısına oranı 2/5'tir. Hemen yazalım. Kedi. Karşısına ne yazacağım? 2K. Köpek 5K yazıyorum. Bu köpeklerden 6 tanesi sahiplendirilerek barınaktan ayrıldığında kalan köpeklerin sayısı kedilerin sayısına eşit oluyor. Çok kolay. Yani bunu zihinden de yapabiliriz ama yine de biz yazalım. Şimdi köpeklerden kaç tane kalacak? 5K köpek vardı. 6'sı gittiği için bunu çıkarıyorum. Kalanlar bunlar. Bu da kedilere eşit olacaktı. Bunu çözeceğiz. 2K'yı bu tarafa atalım. 5K burada dursun. Eksi 2K. Eksi 6'yı da karşıya atarsak 6 artı 6 olarak geçer. 3K eşittir 6. K'nın 2 olduğunu buldum. Hemen soruya dönüyorum. Buna göre barınakta kaç kedi vardır? 2 kere 2'den 4 kedi vardır. Şimdi sorunu sağlamasını yapalım. Şimdi K2 ise 2 kere 2 4 kedi var. K2 olduğu için 5 kere 2 10 köpek var. Ve 6'sı sahiplendirilince 4 tane köpek kalıyor. Kedi sayısı da eşitlenmiş oluyor. Doğru. Yani sağlamasını yaptık bu sayede. Doğru olduğunu da ispatlamış olduk. Cevabımız Adana seçeneği. Hemen 6 numaralı sorudayız. Bir temizlik görevlisi 80 metrekarelik alanı 4 saatte temizliyor. 80 metrekare 4 saat. Buna göre bu görevli aynı iş gücünde kaç kişi 320 metrekarelik alanı 4 saatte temizler? Bakın 320 metrekarelik alan. Kaç saatte temizleyecekler? 4 saatte. Şimdi arkadaşlar bir işçi 4 saatte 80 metrekare yapıyormuş. Şimdi saatler aynı değil mi burada? Saatler aynı. O zaman saatlerle ilgili bir problemimiz yok. Saati iptal edelim. 80 metrekarelik alanı bir kişi yapıyorsa 320 metrekarelik alanı kaç kişi yapar diye soruyor. 4 kişi yapabilir. Çünkü bu bunun 4 katı. Bu da bunun 4 katı olacaktır. Bu şekilde hızlıca çözebiliriz. Cevabımız Bursa seçeneği olur. 7 numaralı sorudayız. Bir tarife göre 1 kilogramlık pasta yapmak için 200 mililitre süt kullanılmaktadır. Aynı tarife göre 400 gramlık bir pasta yapmak için kaç mililitre süt gerekir? Bakın birimler önemli. Aynı birimleri alt alta yazacağız. Unutmayın birinde kilogram var, birinde gram var. O yüzden sayıları yazarken dikkat etmeliyiz. 1 kilogram pasta. Bunu hatta 1000 gram diye yazayım. 1000 gram pasta, 200 milim süt. Peki aynı tarife göre 400 gramlık pasta yapacağız. 400 gram kaç mililitre süt diyor. Tamam, bunu çapraz çarpabiliriz. Doğru orantı var arkadaşlar burada. Nereden anlıyorum doğru orantı olduğunu? Çünkü pastanın miktarı azalırsa sütün miktarı da azalacaktır. Yani az süt kullanmamız gerekir. O zaman çapraz çarpmalıyız. Doğru orantıda çapraz çarptığımızda eşittir. Bunların çarpımı nedir arkadaşlar? 2 kere 4 8. Şu sıfırları da koyacağız. 4 tane sıfır lazım. Bunu da 1000x'e eşit olacak. 1000x. Her iki tarafı 1000'e böldüğümde, burayı da 1000'e böldüğümde x'in 80 olduğunu görüyoruz. Cevabımız Ceyhan. 80 mililitre süt kullanılması gerekir. Hemen 8 numaralı sorudayız. 4 kilo armut, 4 kilogram armut 12 lira, 3 kilogram elma 6 liradır. Buna göre bir armut ve bir elma toplam kaç liradır? Yani bu ilkokulda çözdüğümüz sorulara benziyor. 4 kilo armut 12 liraysa kilosu, yani 1 kilosu 3 TL'dir armutun. 3 kilo elma 6 liraysa 1 kilosu 2 TL'dir. Bunların toplamı da 5 TL edecektir. Cevabımız Bursa olur. 9 numaralı sorudayız. Bir karışımdaki A maddesinin kütlesinin B maddesinin kütlesinin oranı 2 bölü 5'tir. Yani A'dan 2K varken B'den 5K var. Kedi ve köpek sorusunda da aynı rakamlar vardı. Bu karışımda 180 gram A maddesi olduğuna göre o zaman 2K 180'miş. Bunu anladık. 2K 180 ise K'mız 90'dır.
B'den ne kadar vardır diyor. 90 ile 5'in çarpımı olacak. Bu da 450 gram oldu. Cevabımız Denizli oldu. 10. sorudayız. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısının oranı 3 bölü 4'tür. Yani kızlardan 3K varken erkeklerden 4K var. Öğrenci sayısı aşağıdakilerden hangisidir olabilir diyor. Bu sınıftaki toplam öğrenci sayısı. Şimdi bunları toplayalım. Kızları ve erkekleri toplam, özür dilerim, 7K olacak. Yani öğrencilerin sayısı 7'nin katı olması gerekir arkadaşlar. Neden? Çünkü erkekler buçuklu olamayacaktır. Yani buçuklu insan, hani virgüllü bir insan sayısını ifade etmeyiz. İnsan sayısı kesirle gösterilmez. Tam sayılarla, doğal sayılarla gösterilir. Dolayısıyla 3 ile 4'ün toplamı 7 etti. 7 ile de bir tam sayıyı çarpacağımız için kişi sayısının tam sayı olması gerekir. O yüzden 7'ye bölünmez, 7'ye bölünmez, 7'ye bölünmez. 7'nin 4 katıdır. Cevap Denizli olur. Hemen 11 numaralı sorudayız. Bir otomobil fabrikasında mavi renkli otomobil sayısının beyaz renkli otomobil sayısına oranı 3 bölü 5'tir. Mavi 3K iken beyaz 5K. Bu fabrikada 150 tane mavi renkli otomobil olduğuna göre o zaman bu 150'ye eşit. Buradan K'ya ulaşabilirim. K'nın 50 olduğunu buluyorum. 50 ile de 5'i çarptığım için 5 kere 50 250 eder beyazlar. Soruya dönüyorum. Beyaz renklileri sormuş. Doğru cevabımız Bursa seçeneği oldu. Hemen 12 numaralı sorudayız. Bir işçi aynı nitelikteki 30 bir işi aynı nitelikteki 30 işçi 72 günde bitirebilmektedir. 30 işçi 72 gün. Aynı nitelikte kaç işçi 60 günde bitirir diyor. 60 gün X işçi. Hemen buraya ters orantı diye yazdım. Bakın ters orantı yazdım. Çünkü ters orantılı olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü gün sayısının azalması için çok işçinin çalışması gerekecektir. O zaman bunların çarpımları eşit olacak. Bakın 30'da 72 çarpıp büyütmeyeceğim. 30 çarpı 72 yazacağım. X'te de 60'ın çarpımını yazacağım. 60'a böleceğim. Burayı da 60'a böleceğim. Bunlar sadeleşti. Şurada da bir sadeleştirme yaparsak 2 kalır. 72 de 2'ye bölündüğünde 36 edecektir. Sağ tarafta da sadece x var. Yani x eşittir 36 olur. 36 gün olarak hesapladık. Cevap Ceyhan oldu. 13 numaralı ve son sorumuz olacak bu da arkadaşlar. Onu çözelim. Bir çiftlikteki tavukların ayaklarının sayısının koyunların ayaklarının sayısına oranı 3 bölü 8'dir. Çiftlikte 30 tavuk olduğuna göre koyun sayısı kaçtır? Bakın bu soruda dikkat etmemiz gereken nokta. Bakın çiftlikteki tavukların sayısının demiyor. Tavukların ayaklarının sayısının diyor. Şimdi çiftlikte tavukların kaç tane olduğunu biliyoruz? 30 tane. Ayakları kaç tane olacak tavukların?
Her tavukta 2 ayak olduğu için 2 ile 30'u çarptım. 60. 60'ı neye böleceğim? Koyunların ayaklarının sayısına böleceğim. Koyunların ayaklarının sayısını bilmiyorum. X. Bu kaça eşit olduğunu söylüyor? 3 bölü 8'e eşit olduğunu söylüyor. Bunu çapraz çarpabilirim. Veya şöyle şöyle de yapabilirim. Hızlı yapmak için. Bunu 20 ile çarptığımızda 60 eder. O zaman bunu da 20 ile çarptığımızda x'e ulaşabiliriz. 8 kere 20'nin 160 olduğunu buluyoruz. Yalnız hemen soruya dönüyorum. X'i işaretlemiyorum hemen arkadaşlar 160'ı. Zaten şıklarda da yok. Hemen soruya dönüyorum. Ben neyi buldum? Şu anda koyunların ayaklarının sayısını buldum. Bana kaç koyun olduğunu soruyor. Her koyunda 4 ayak olduğu için 160'ı 4'e böleceğim. 40 tane koyun vardır. Cevabımız Bursa olur. Evet, videoda sorularla ilgili anlamadığınız arkadaşlar bir şey varsa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.